Her eve bir bilgisayar sokabilmek vizyonuyla işe koyulan ve günümüzde dünyanın en zengin ilk 10 kişisinden birisi olan Bill Gates'in ismini herhalde duymayan kalmadı. İsmini duymadıysanız şirketinin ismini kesinlikle duymuşsunuzdur: Microsoft. Gates, Amerikalı bir girişimci, bir yazılımcı, bir iş insanı ve bir yazar. Dünyanın en başarılı ve en zengin insanlarından birisi olan Bill Gates, teknoloji devi Microsoft'un kurucusu. Gates tıpkı Mark Zuckerberg gibi sevdiği işi yapmak için Harvard Üniversitesi'ni 3. senesinde bıraktı. Peki kim bu Bill Gates? Detaylı bir şekilde bakalım. 28 Ekim 1955 tarihinde Amerika'nın başkenti olan Washington eyaletinin Seattle şehrinde dünyaya geldi. Başarılı bir avukat ve öğretmen bir annenin 3 çocuğundan biri olarak dünyaya gelen Bill Gates, oldukça zengin bir ailenin çocuğuydu. Eğitim hayatına Kuzey Seattle'da bir devlet okulunda başlayan Gates, ardından Lakeside Okulu'nda eğitimine devam etti. Gates, Seattle'da gittiği Lakeside School'da bilgisayarla tanıştı. Bilgisayarla tanıştıktan sonra dersleri sıklıkla ekmeye ve bilgisayar odasında vakit geçirmeye başladı. Gates'in ilk yazdığı program General Electric'ti ve bir bilgisayara karşı tic-tac-toe oyunu oynatan bir yazılım geliştirdi. Bill Gates daha sonra çocukluk arkadaşı Paul Allen'la birlikte çalışmalara başladı. Bill Gates, Paul Allen'la birlikte yakınlardaki bir şirketin büyük bilgisayarlarını para ödemeden kullanabilmek için kullanıcıların yaşadığı yazılım hatalarını arayarak buluyorlardı. Bu sayede bilgisayar konusunda gittikçe uzmanlaşan bu ikili 1972 yılında Traf-O-Data adında ilk şirketlerini kurdular. Bu şirket bir trafik sayım ve kontrol sistemleri için yazılımlar üretti. Ardından bu yazılımları 20 bin dolara sattılar. Bill Gates bundan bir yıl sonra ise TRW adlı bir silah firmasında staj gördü. Microsoft'un kuruluş hikayesiyle devam edelim. Bill Gates lise öğrenimi görürken tüm World Book adlı ansiklopedi serisini okudu. Gates bilgisayarlara olan merakı, SAT'de 1600 üzerinden 1590 alması ve babasının etkisiyle Harvard'a kabul edildi. Bill Gates 1973 yılında Harvard'a kabul edildikten sonra derslere katılmak yerine poker ve video oyunları oynayarak zamanını geçiriyordu. Ta ki eski ortağı Paul Allen'ın ona gösterdiği makaleyi okuyana kadar. Bu makalede dünyanın ilk mikro bilgisayarı olan Altair 8800 anlatılıyordu. Okudukları makaleden çok etkilenen ikili bilgisayarın Meksika'daki üreticisi MITS'i aradılar. Altair için bir programlama dili olan Basic'e sahip olduklarını söylediler. Altair üreticileri de bu programla yakından ilgilendi ve denemek istediklerini söyledi ama ellerinde böyle bir program yoktu. Okula hemen dönen ikili bu program üzerine Harvard'ın bilgisayar laboratuvarlarında 2 ay boyunca gece gündüz çalıştı. Ne yazık ki Harvard'daki bilgisayarlar Altair değildi ve bu programın Altair isimli bilgisayarda çalışıp çalışmayacağı hakkında hiçbir fikirleri yoktu.
Meksika'ya tek başına giden Allen programı MITS şirketinde Altair bilgisayarlarında denediğinde yazılımın çalıştığını gördü ve Allen MITS'te işe alındı. Daha sonra Gates arkadaşı Allen'la çalışmak için Harvard'dan ayrıldı. İkili 1975 yılında mikro bilgisayar ve yazılım sözcüklerinden oluşan Microsoft şirketlerini kurdular. Microsoft başlarda ciddi maddi sıkıntılar çekiyordu. O dönemde Meksika'da Bill Gates tutuklandı. Meksika'dayken ehliyetsiz araç kullanmak ve kırmızı ışıkta geçmekten dolayı tutuklanmıştı. Bill Gates Meksika'ya taşındıktan kısa bir süre sonra MITS şirketi kapandı. Ancak bu durum Microsoft'u etkilemedi. O dönemde Microsoft şirketi başta Apple olmak üzere birçok şirkete yazılım hizmeti sağlıyordu. Allen ve Gates Meksika maceralarını 1979 yılında sonlandırarak Seattle'a taşındılar. Ama bu dönemin Microsoft için altın bir dönem olacağını her ikisi de bilmiyordu. O dönemde IBM şirketinin yeni bilgisayarlarının çektiği yazılım sıkıntılarını öğrenen Bill Gates, 50 bin dolar karşılığında bir yazılım altyapısı satın aldı. O yazılım altyapısını MS-DOS adı verilen sistem haline getirdi. Sonra da bu sistemi IBM'e sattı. Bill Gates daha sonra aynı sistemi diğer şirketlere de satabilmek adına lisansı elinde tuttu. Bill Gates, Microsoft'un engellenemeyecek yükselişini bu şekilde başlattı. Gates'in öngördüğü üzere IBM satışından sonra diğer bilgisayar şirketleri de aynı sistemi satın almak istediler. Bunun sebebi kendi yazılımlarını yazmak daha zahmetli ve maliyetliydi. Bu yüzden MS-DOS sistemini kütüphanelerine eklediler. Bunun sonucunda MS-DOS sistemi sektörün standart bir yazılımı haline geldi. Bu sayede Microsoft'un satışlarını 7 milyon dolardan 16 milyon dolara çıkardı. Apple ise ilk Macintosh bilgisayarını 24 Ocak 1984 tarihinde piyasaya sürdü. Kullanıcı arayüzü Microsoft'un MS-DOS'undan daha kolay ve hızlı olan Macintosh, Microsoft için tehdit oluşturmaya başlamıştı. Bu lansenin ardından Bill Gates hızlıca bir adım attı. Kendi kullanıcı arayüzlerini, yani günümüzde de kullanılan Windows'u geliştirmeye başladıklarını açıkladı. Ardından Microsoft'u halka arz eden Gates yatırım toplamaya başladı. Halka arz Bill Gates'i bir gecede dünyanın en zengin insanları arasına sokacak kadar başarılı geçti. Her şey yolunda gibi görünüyordu ama Windows piyasaya sürüldüğünde beklentileri karşılayamadı. Bu arayüz hakkında oldukça yavaş olduğuyla alakalı ciddi eleştiriler vardı. Apple durumdan hoşnut değildi ve Microsoft'u kendi işletim sistemlerinin kopyası olarak gördüğünden dolayı dava etti. Dava 1990'lı yılların ortasına kadar sürdü ve en sonunda mahkeme bir kopyalamanın olmadığına karar verdi. Dava sürerken Gates, Windows üzerinde çalışmalarını sürdürdü ve işletim sistemini çok daha hızlı bir hale getirdi. Üçüncü parti program geliştiren kişiler bunu Windows üzerinden yapıyorlardı. 1993 yılında Windows her ay 1 milyona yakın satıyordu. Ayrıca dünyanın %85'i Windows işletim sistemini kullanıyordu bile. 20 Kasım 1985 tarihinde piyasaya sürülen Windows günümüzde hala geliştirilmeye devam ediyor. Gelelim Bill Gates'in servetine. Bill Gates, Microsoft'u halkın arzına hisse başına 21 dolarla açtı. Bu sayede 31 yaşında milyoner olan Gates'in ismini tüm dünya duydu.
Bir sene içinde şirketin hisse senedinin değeri arttı ve 1987 yılında hisse senedi değerleri 90,75 dolara ulaştığında Gates milyarder oldu. 1994 yılında Bill Gates eşi Melinda Gates ile birlikte dünya genelinde düşük gelirli toplulukları eğitim ve sağlık sektöründe desteklemek için William H. Gates Vakfı'nı kurdular. Bill Gates hakkında en çok konuşulan konulardan bir tanesi de mirası. Bill Gates çocuklarına servetinden sadece 10 milyar dolar miras bırakacağını ve geri kalan parasını kurduğu vakfa bağışlayacağını aktardı. Bunun nedenini soranlara ise çocuklarıma bu kadar büyük bir servet bırakmanın onlar için bir iyilik olacağını sanmıyorum açıklamasını yaptı. Bill Gates'in Washington Gölü'ne bakan bir malikanesi var. Bu ev toplamda 6100 metrekare alana denk gelmekte. 2009 yılında bu malikanenin mülk vergisi tam olarak 1 milyon dolardı. Bu malikanenin içinde 18 metrekare boyutunda su altı müzik sistemli bir yüzme havuzu, 230 metrekare bir spor salonu ve 93 metrekare bir yemek odası bulunmakta. Ayrıca 7 yatak odası ve 18 tane banyosu var. Daha bitmedi. Sadece bir trambolinin olduğu yüksekliği 20 metre olan bir oda, 200 kişiye kadar misafir alabilen bir resepsiyon salonu, 2100 metrekarelik bir kütüphane, 20 koltuklu bir sinema salonu, 23 araba genişliğinde bir garaj bulunmakta. Bill Gates bu ev için toplamda 113 milyon dolar harcamış, yapımı da 7 yıl sürmüş. Microsoft'taki görevinden 2000'li yıllarda yavaş yavaş çekilmeye başlayan Bill Gates, 2014 yılında Microsoft başkanlığından istifa etti. Bill Gates 2020 yılının bahar aylarında da yönetim kurulundan istifa etti. Bill Gates istifasından sonra sosyal medya platformlarında Microsoft açısından yönetim kurulundan ayrılmak hiçbir şekilde şirketten uzaklaşmak anlamına gelmiyor açıklamasını yaptı. Her evde bir bilgisayar bulundurmak vizyonuyla yola çıkan Microsoft kurucusu Bill Gates, teknoloji çağına yeni bir kapı açtı. Ocak 2021 ayı itibarıyla dünyada bulunan bilgisayarların %76,56'sı Microsoft Windows işletim sistemi kullanıyor. Microsoft'ta bulunan görevini daha fazla hayır işleriyle uğraşmak için bırakan Gates, 35 milyar dolardan fazla bağış yaptı. 2010 yılında yakın arkadaşı yatırımcı milyarder Warren Buffett'la birlikte hayırseverlik yemini etti. Bu yemini edenler servetlerinin en az yarısını bağışlamayı kabul ediyorlardı. Sonradan bu yemine Mark Zuckerberg de dahil oldu ve 150'den fazla kişi de katıldı. Bu arada 100 milyar dolardan fazla bir serveti var Microsoft'un ve son dönemde de aşıyla ilgili açıklamaları Microsoft sahibi Bill Gates hakkında ilginç iddialar ortaya atılmasına da sebep oluyor.